Can evacuate the citizens.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümüyle karşınızdayım.
As soon as everyone is evacuated, you will fall back as well. The throne room is the safest place.
Spike'ları diziyorum.
You must protect the king and
Are too close.
Böyle arkadaşlar şuradaki bu evdeki şu an olan bir işe yaramıyor.
his guests. To defend against zombies, place traps along the path. Different traps can be placed in different locations, like the floor, walls, and ceiling.
Yani ben denedim, bir işe yaramıyor ama bu çok güzel. Şu şekilde ok atıyor. Ok attığı için de bayağı işime yarıyor.
Placing traps costs mana.
Neyse.
You will gain mana by defeating the enemies.
Paramız bitti. Gidelim.
Over time, you will get new traps through unlocking different achievements. Now, go get them!
Arkadaşlar bence G modda oynayın. Aa, ben bir de savaşçı çağırmak istiyorum. Yani param yetmedikçe savaşçı çağırmıyorum. Şu parayı bir alalım.
To arms!
Bakın savaşçı. Şekilde zombilerle savaşıyor. Şöyle göstereyim. Aa. Ben diyorum ses nereden geliyor? Bu savaşçı hep burada kalıyor.
Our traps are too close. Our traps are too close. Not enough mana to place this trap. Not enough mana to place this trap.
Ha. Şey diyor. Şimdi ben bir tane daha savaşçı alacağım. Ama arkadaşlar bu oyun paralı değil, yani ücretsiz bir mod. Yani parayla satın almıyorsunuz. Bu ücretsiz olarak alabilirsiniz. Yani öyle diyeyim. Aa, yani bu farklı. Anasını şöyle. Arkadaşlar şunu almayın, şunu alın. Ha.
'Tis but a scratch.
Ben de yardım, yani siz de yardım edin. Bütün işi onlara bırakmayın. Onlar da ölüyor. Bu savaşçıyı bir kurtaralım. Yani siz onlara da size yardım ediyorsunuz. Ha, canları da olsun. Senin. Bunun da olsun.
Bunları arkadaşlar envanterinde atamıyorsunuz. Bunu da atamıyorsunuz. Ben şimdi buradan yeterli kadar savaşçı çağıracağım. Bir tane
My father's sword. This is the weapon of a paladin.
çağıralım.
Not as clumsy or random as a crossbow.
Our traps.
Bir tane daha çağıralım. Bir tane daha çağıralım.
Our traps are too close.
'Tis but a scratch.
Bir tane daha çağıralım. Oğlum yardım da edin yani arada bir. Şimdi bunlar da ölmesin. Bunlar ölürse Game Mode'dan alın. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Üçüncü videoyu yarın yayınlarım ben size. Doğru. Yarın kanalıma arkadaşlarımla yarın doğum günüm de benim. Yarın işte size video atarım ben.
Hold off the enemy so that we can evacuate the citizens.
Kanalıma koyarım. Görüşürüz.
As soon as